Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ömrün sonlarında hayrı arttırmak. İnsana verilen ömür sermayesi ağaç yaprağı gibi her gün birer birer azalmakta, nefesler bir bir tükenmektedir. Ahiret yolculuğu uzun, durakları çok olduğundan bu yolculuğa gereken hazırlıkları yapmak, yapılmadıysa bir an önce yol azığı tedarik etmek gerekir. İş işten geçmeden tedbir almak, dünyada hayatı sona ermeden cenneti kazanmak lazımdır. Dünyada aklını başına almamış, sonuçta cehenneme girmekten kurtulmamış olan cehennem ehli cehennemde içinde bulundukları acıklı duruma çok pişman olacaklardır ve Rabbimiz bizi buradan çıkar, önce yaptığımızdan başkasını yapalım diye feryat edecekler. O zaman onlara size düşünmek isteyen herkesin düşünebileceği kadar uzun bir ömür vermedik mi? Üstelik size uyarıcı da gelmişti. Öyleyse yaptığınız kötülüklerin karşılığını şimdi tadın bakalım diye cevap verilecektir. Bu ayetin anlamı altmış sene yaşatmadık mı demek olduğu gibi on sekiz sene veya kırk sene yaşatmadık mı anlamlarına da gelir. Bundan dolayı Medineliler kırk yaşına gelince ibadet ve taata ağırlık verirler, ahiret amellerine daha çok yönelirlerdi. Bu ayette beyan edilen süre buluğ yaşı da olabilir. Ahiretteki size uyarıcı da geldi ifadesindeki uyarıcıdan maksat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yaşla ilgili yorumlardan altmış yıl ihtimalini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah altmış yıl ömür verdiği kişinin mazeret gösterme imkanını ortadan kaldırmıştır rivayeti de destekler. Nasr suresinin Allah'ın yardımı erişip fetih gerçekleşince ayeti indikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıldığı her namazda mutlaka Hak Teâlâ'yı tenzih eder, onu hamd ile anar, ondan bağışlanma talep ederdi. Öyle ki Hazreti Ayşe bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yeni yeni duyduğu bu cümlelerin ne olduğunu sorduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti ile ilgili olarak kendisine bir işaret tayin edilmiş olduğunu, onun için bu kelimeleri söylediğini, bu işaretin de Nasr suresi olduğunu ifade buyurarak cevap verdi.
Rükû ve secdelerinde de Allah'ım seni tenzih ederim, Rabbimiz sana hamd ederim, Allah'ım beni bağışla duasını pek sık tekrarlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duasıyla Kur'an'a imtisal eder ve Nasr suresinde geçen istiğfar ayetini fiilen tefsir ederdi. Bu bilgiler Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömrünün sonlarına doğru çokça istiğfar edip Allah Teala'dan bağışlanma dilediğini, buna özel bir önem verdiğini göstermektedir. Buna göre müminlerin de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alarak ömürlerinin ilerleyen yıllarında daha fazla ibadet ve taata önem vermeleri, hayır ve hasenat işlerine ağırlık vermeleri gerekir. İyi bir niyete, iyi bir hayat tarzına sahip olarak özellikle ömrün sonlarına doğru kendine çeki düzen vererek ölmek, ahirette iyi bir hal üzere dirilmek bakımından büyük önem arz eder. Zira her kul öldüğü amel üzerine diriltilir. İyi ameller üzere dirilmek isteyenler bu amellere rağbet etmeli, hayırlı işlere eğilmelidirler. Bir hayra gücü yetmeyen başka bir hayra yönelmeli, onu yapmaya çalışmalıdır. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri sayısınca çok olduğundan hayır yollarının sayısı da buna göre çok nihayetsizdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.